Merhaba arkadaşlar. Ee, ben Yağız Hoca. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün e, sizlerle gri ceviz şifre almayı göstereceğim arkadaşlar. Hemen göstereyim. Evet. Şimdi arkadaşlar Play Store'a girip buraya gri ceviz, bir dakika yanlış yaptık. Bakın şurası oyunlarda. Buraya uygulamalara basıp yapıyoruz. Sonra buraya gri ceviz yazıyoruz. Gri ceviz. Tamam. Yazdık, çıktı da zaten. Evet, yükleyeceğiz arkadaşlar bunu. Ben yüklensin. Size ona göre e, açacağım videoyu geri. Evet arkadaşlar, gri ceviz uygulamamız yüklendi. Açıyoruz. Açılıyor. Gri ceviz bilgisayar becerisi e, oyna, keşfet. Şimdi katıl falan filan. Evet arkadaşlar. Başlangıç değerlendirme testi falan varmış. Ee, geç diyelim mesela. E-posta ile kayıt ol. Facebook ile kayıt ol. Mebis ile gir. E B A öğrenciler için evet. Evet arkadaşlar, burası çok önemli. Eğer ücretsiz kayıt olmak istiyorsanız e-posta ile kayıt ol, paralıdır. Facebook ile kayıt ol, o da paralıdır. Mebis ile gir, o da öğretmenler içindir arkadaşlar. Öğrenciler için E B A. Evet, bunun için giriyoruz. E B A anahtarı. Evet, e, E B A anahtarı buraya. Şimdi her E B A anahtarını ne yazacağız arkadaşlar? İlk önce ben bir E B A hesabımı açayım. Evet arkadaşlar, sonra e, E B A hesabımı açtım. Bir dakika. Hemen arkadaşlar şuraya giriyoruz telefonla yapanlar için. Sonra buradan gri ceviz şifresi ala tıklıyoruz. on beş dakika boyunca geçerli. yedi C seksen altı B A dokuz. Hemen bunu kopyalıyoruz arkadaşlar. O kadar kolay ki eskiden gri ceviz şeydi, e, ücretliydi ama öğrenciler için E B A'dan giriş yapabilirim. Bu şifreyi buraya yazınca e, Gri Ceviz ailesinin bir parçası olduğu için teşekkür ederim. Buradan ücretsiz kaydolabilirsiniz. Gri Ceviz çok güzel bir uygulama arkadaşlar. Kanguru matematik sınavına girmek için girmek isteyen arkadaşların kullanmasını tavsiye ederim. Evet, benim videom buraya kadardı. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz arkadaşlar. İnşallah size yararlı olabilmişimdir. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay.